Duyunca çok heyecanlandım. Davet etmişsin ama iş güç biliyorsun.
Biliyorum.
Gerçi defile sonrası çıkan bütün haberleri topladım. Çok gurur duydum Gümüş. Hele biraz da katkım olduğunu bilmek.
Biraz mı?
Tabii ki. Tabii ki biraz. Bu senin başarın, senin yeteneğin. Anlat bakalım evlilik nasıl gidiyor? Safiye teyze nasıl? Ne zaman geldin?
Ben 2 aydır buradayım.
2 ay mı? Hayırdır Gümüş?
Buyurun bakalım.
Yaşa Pınar.
Evet. Serinlediğine göre çatlatma insanı da anlat bakalım. Ne oldu?
Gitti.
Onu anladık canım. Neden gitti? Yani seni bu kadar seven bir kadına sen ne yaptın da gitti?
Bebeğin düşmesine o sebep oldu demiyorum ki. Ben kimseyi suçlamıyorum artık. Derini bile.
Eminim hala Derin'i suçluyordur.
Bence haksız da sayılmaz.
Yapma Pınar Allah aşkına ya.
Siz erkekler şunu bir anlasanız ya. Kadınlar sizin gibi düşünmez ki. Hani siz nasıl bizim gibi düşünmüyorsanız?
Hem bu herkesin başına gelebilecek bir şey. Bir sürü insan çocuğunu doğurduktan sonra kaybediyor. Onu orada bırak. Büyüttükten sonra evlat acısı yaşayanlar var. Benim sanki dünyanın sonuymuş gibi hayata küsmem yakışık almaz herhalde. Bu diğerlerinin acısını küçümsemek olmaz mı?
Ne kadar olgunlaşmışsın Gümüş.
Sanırım hala kızgın bana.
Hiç gitmedin mi Afyon'a?
Gittim. Gitmez olur muyum? Safiye anneyle görüştüm sadece. Gümüş görüşmek istemedi. Gerisin geri onu göremeden döndüm.
Görüşmek istemedim. Çok kızgındım ona. Belki de gitmeme izin vermemesini istedim. Ben o gece evden çıkarken kolumdan tutup gitme demesini bekledim. Allah'ım dedim içimden, ne olur gitmeme izin vermesin. Benden vazgeçmesin dedim. Gerçi yine de giderdim.
Gitti, yine de arkasından koştum. Engel olmak istedim ama çoktan gitmişti. Yetişemedim. Her gece rüyamda ona yetişip durdurduğumu görüyorum.
Ne kabustur anlatamam.
Peki şimdi gelse, seni götürmek istese ne yaparsın?
Gelmez ki.
Sen hala onun karısısın Gümüş. Ama sen gelmesini istiyor musun bir de? Önemli olan bu.
Aslında her gece gelmesini bekliyorum. Ama o kadar çok yoruldum ki. İçimi o kadar çok acıttı ki. Açtığı yaraya o bile iyi gelmeyebilir artık.
Zamana ihtiyacı var. Öfkesinin dinmesi gerek.
Ne yapacaksın peki?
Bekleyeceğim. Kafası karışık şu an. Toparlanması için bekleyeceğim. Gittiğinden beri hiç aklımdan çıkmadı.
Belki de zorunluluktan. Aynı odaya hapsolmasaydık belki sevmeyecekti beni. İlk başta bu beni o kadar incitmemişti. Ne bileyim ben, kavrayamamıştım onu incittiğini. Allah'ım şimdi düşündükçe bana aşık olmaması, beni alışkanlıktan sevmesi çok zoruma gidiyor benim. Çok.
Ondan bu kadar uzakta olmak zoruma gidiyor. Ama sabredeceğim. Onu sevdiğimi anlaması için sabredeceğim.
Yok, artık beklemeyeceğim. Kendime yeni bir hayat kuracağım. Zaten onun geldiği de yok.
Peki Derin? Hı? Gümüş gidince meydan ona mı kaldı şimdi yani?
Ya ne meydanı, ne saçmalıyorsun Pınar ya? Ama Derin'i soruyorsan... Şimdi 4 aylık hamile. İzninizle ben geliyorum. Efendim Vedat Bey. Evet.
Biz de fırtına filan atlattık sanıyoruz. Baksana esas kasırga burada kopmuş.
Tuhaf değil mi?
Ne?
Mehmet. Yani üzgün ama yıkılmamış.
Bence aşkı onu diri tutuyor.
Ya da oynuyor.
Acaba Gümüş ne yapıyor? Ben esas onu düşünüyorum.
Gümüş, pekala seviyorsun değil mi onu?
Bununla baş etmeyi de öğreneceğim. Böyle yaşamayı da öğreneceğim.